Sizinle benim mahalle arkadaşım ve benim sınıf arkadaşımın görevlerini yapacağım. Yani dediğim Vinicius Junior editindeki sabitlediğim kişiler Emir YT yani HYK'mize bir de Ömer Ali Aykut yani Ronaldo Ömer. İşte onun verdiği görevlerini yapacağım. İlk önce Ömer'in verdiği görevini yapacağım. Ama Ömer bana Beckham ile 29 metreden gol atmamı yazmıştı. Ama yani Beckham eski oyuncu olduğu için şu an onu kullanamıyorum maalesef. O yüzden Bellingham'la atacağım. Hadi şimdi buradan bir güzel gol gelsin. Tek de atalım hadi be. Sanki 29 metre şurada işte. İşte oldu. Şu oyuncu seçimi beni yoruyor ya. Emir YT yani benim arkadaşım Emirhan bana Hakan Çalhanoğlu ile 30 metreden gol atmamı istedi. Emirhan senin dediğini de yapacağım. Pardon. Yanlışlıkla Alexander Arnold attım. Şimdi. <laughs> Oy. Gol Farmer. Hadi. Arkadaşlar Vinicius Junior editimi beğendiyseniz lütfen like atın ve abone olun. İyi seyirler diyorum. Şimdi yanlışlıkla Alexander Arnold'la attım. Neyse. Bu arada bir şey söyleyeceğim. Galatasaray'a karşı atmaya çalışacağım. Ben bu videodan önce Talisca ile atmaya çalışıyordum Galatasaray'a. Şimdi Jude Bellingham'la atacağım. Hayır. Olamaz ya. Oy, Declan Rice. Üst direkte patladı lan.
Çok az kaldı. Ya ben yine Alexander Arnold'la attım. Alexander Arnold'la attım. Eğer Real Madrid'i seçseydim hep Luka Modric'le atardım da. Yok. Ömer bak bu sana gelsin. Dün gece seni saat 10'da toplam skor olarak 9-0 yendim. Moralim bozulmuştur. İnşallah moralim bozulmamıştır. Hatta bana tebrikler yazmıştın yorumda, onu da farkındayım. Bu sabah gördüm. Kanka iyi ki bana istek atmıştın. Böyle şeyler düşünmüştüm. Belki bir gün de karşı atak yaparız. Oy. E ben Alexander Arnold'la yaptım ya. Hadi Bellingham'la atacağız. Alexander Arnold'la attık. Ha, Bellingham ya. Pardon da yanlışlıkla basıyorum işte, yakınlaştırıyorum. Bunlar ne yaptı oğlum ben? Aga şimdi oyunun bug'ını bulacağım. Ben oraya at demedim ki. Ya işte yanlışlıkla yaptım. Hadi. Ama Alexander Arnold'la attık. Gördüm ben. Ay Harry Kane. Hadi Bellingham lütfen bunu at. Bellingham atacağım demiyor ki. Ya Alexander Arnold'la attım gördüm. <laughs> Bu Bukayo Saka'yla voley çektik. Hocam voley çektik.
Şimdi biraz bomba patlatalım.
Motherfuck. Amsterdam motherfuck. Big bad, yeah motherfuck. Amsterdam motherfuck. Big bad, yeah motherfuck. Amsterdam. Şarkılar rampapam Bad Bunny. Uçuşlar private Şavdi go Bali. T-Max maske eldiven bow. Chatten korkak adamdın hani. Mod süper her zaman mod pava. Gözlük siyah bembeyaz Prada. Çakal kasa BMW kollar dışarıda çıkarmış gibi ava. Bendeki para çok yani mega.
Esmer çocuk gene Ortega.
Efendim canım.
Patlar şişe şişe Bottega Arabi haşhaş hoka hoka duman hoka Arabi ibre sonda Honda hayat Arabi
Haşhaş koka. Hoka duman hoka.
Arabi
İbre sonda vun vun Honda. Wow, siktir git. Ver payı ver ver oğlum siktir git. Lan motherfuck kolpacı siktir. Rotterdam Almanya bindirdik. Dindirdik lan siktir git. Wow, siktir git seni vasat. Radyoda Cefet altta Passat. Sen rap yapma yap alsat. Seni dümenci seni vasat. Wow, kafam hep perişandı. Attım el bilinçaltı wow. Bizden olmaz aşkım. Sen sultan ben alişandım wow.
Ya yanlışlıkla attım.
Kafam hep perişandı wow. Kafam hep perişandı. Amsterdam fuck. Rotterdam fuck. Arabi
Haşhaş hoka hoka duman hoka Arabi ibre sonda Honda hayat onda
Arabi haş haş koka.
Hoka duman hoka Arabi ibre sonda Honda.
Wow, siktir git.
Geç. Alexander Arnold'la attım be.
Check this one.
Çiğ köfte ayran, çiğ köfte ayran, seni beni hayran. Çiğ köfte ayran, seni beni. Çiğ köfte ayran, çiğ köfte, çiğ köfte, çiğ köfte, çiğ köfte, çiğ köfte ayran, seni beni hayran. I told you. Seni beni. Sen beni hayran.
Yeni manita elini kullanmadan alıyor. Eskisi ağlıyor, biri de arıyor, geride sarıyor. Bakarlar mommy hayatı yaşıyor. Wow. Resmimi baracak ama seks o kadar iki unutuyor.
Başlıyor. Ne? Evet. Lan bir gün karne günü bu arada, 20 Haziran karne günü. Ben de şu an tuvaletteyim, sıçıyorum.
Deixa a timidez de lado, puxa amigo e vem dançar.
Hayır.
Tudo que cê sabe,
Uy, Bukayo Saka. İnşallah da puxa amigo mota tudo se sabe que o vai te solar. Boci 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 sentar boci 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 sen boci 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 sentar. Sentada boci sentada.
Ver você descer. Balança a bunda agora, eu quero ver você descer. Balança a bunda agora, eu quero ver você descer.
Bır bır bır. Yes. Ve şimdi Emirhan'ın görevine geçiyoruz. Ömer, verdiğin görev için teşekkürler. Senin görevini bitirdim. Emirhan'ın görevini geçiyoruz.
Guga vai analisar. Deixa a timidez de lado, puxa amigo e vem dançar.
Türkiye.
Tudo que cê sabe que o
Emirhan'ın görevinde 30 metreden atmamı istedi.
Pode, pode, pode sentar. Pode, pode, pode sentar. E se tiver
Minute da
se tiver muito excitada,
Into try você.
Ver você descer. Balança a bunda agora, eu quero ver você.
Ve gol. Bu görev de bitiyor. Hadi arkadaşlar, görüşürüz. Eyvallah herkese. Hadi görüşürüz.